Merhaba sevgili gençler. King Yayınları T Y T Soru Bankası EBOB, EKOK, ÖSYM tarzı sorular birdeyiz bugün. Şimdi bunlarla ilgili karışık soru çözümü yapacağız. Dikkatlice dinleyin. Birinci soruda ifadelerinde, ifadelerinden hangileri her zaman bize tek sayıdır diye sormuş. Şimdi yukarı çıktığımızda EBOB on beş A B değerine eşit. Yani bu ne demek? on beş eşittir B çarpı bir katı. Aynı şekilde A sayısı da B'nin başka bir katı olacak. Yani bu durumda biz mesela B'ye hangi değerleri verebiliriz? bir, üç, beş, on beş gibi değerler verebiliriz. Dolayısıyla B nedir canlar? Kesinlikle tek bir sayıdır. Şimdi şıkları birlikte inceleyelim. Yani bu haliyle e, net bir yorum yapamıyoruz. Tek görebildiğimiz B'nin tek oldu. Şimdi birinci ifadede A artı B demiş ya. Ben A'yı ne olarak yazabilirim şurada? Birinci ifade diyorum. B X olarak. Şimdi B X artı B desek ve bunu B parantezine alsak burası X artı ne gelir? bir gelir. Şimdi B'nin tek olduğunu biliyorum ben ama bu ifadenin yani X'in değerini bilmiyorum. Tek olursa çift olur, çift olursa tek döner. O yüzden bu belirsizdir. İkinci ifadeye baktığımızda A gördüğüm yere ne yazacağım? B X artı iki B yazacağım. Şöyle ikinci olduğunu belirtelim. B parantezini aldığımda burası x artı iki olur. Yine bilmediğim için yine yorum yapamam. Üçüncü ifadeye baktığımızda iki B X artı B eşittir. B parantezini aldığımızda iki x artı ne gelecek burası? bir. Şimdi ben B'nin tek olduğunu biliyorum. X'in ne olduğunu bilmesem de iki x çift bir sayı. Pardon. bir tek bir sayı. Çiftle tekin toplamı tek olduğu için tekle tekin çarpımından ne gelecek? Tek gelecek. O yüzden her zaman tek diyebiliriz. Cevabımız yalnız üç olacaktır. Bu soruya değer vermeli giderseniz daha kafa karıştırıcı olabilir. Dediğim yöntemle gidin. İkinci soruda demiş ki A B C kulelerine hava ulaşımını güvence altına almak için kulelerin en tepesine konulan uyarı lambaları sırasıyla on beş, yirmi ve yirmi beş saniyede bir yanacak biçimde düzenlenmiş. Üçünün aynı anda yanmasından itibaren sürelerinden hangileri kadar zaman geçtiğinde A ve C kulelerinin lambaları yanarken B'nin yanmaz demiş. Şimdi normalde on beş, yirmi ve yirmi beş saniyede yanınca biz bunların ortak katını alırız. Yani neye bölelim? Hadi ikiye böldüm on beş, on, yirmi beş. ikiye böldüm on beş, beş, yirmi beş. beşe böldüm üç, bir, beş. beşe böldüm bir, üç. üçe böldüm bir. Bunları çarptığımda burası dört yapıyor. Burası yirmi beş yapıyor. Burası üç oluyor. Çarptığımızda burası üç yüz geliyor. üç yüzde üçü birden yanacak. O yüzden bunu direkt silin. Benden istediği A ve C yanarken B yanmaz diyor. O zaman biz A ile C'nin ortak katı, yani on beş ile yirmi beşin ortak katını alsak beşe böldüm üç, beş, beşe böldüm bir, üç, üçe böldüm bir, yetmiş beş gelir. O zaman yetmiş beş saniye ve katında ki yirmiye de bölünmeyecek zamanda A ve C yanarken B yanmaz. O zaman yüz elli olur mu? Olur. yüz elli zaten yetmiş beşin iki katı. yüz elli olduğunda yirminci saniyeye ne yapmıyor? Denk gelmiyor. iki yüz kırk zaten katı değil, sağlamaz. O yüzden cevabımız yalnız bir olacak. Üçüncü soruda sisteme göre A artı B toplamının alabileceği en küçük değer demiş. Şimdi canlar E B O P'ları A ve altının üçmüş. Yani dolayısıyla A sayısı aslında üçün bir katıdır. En az olması için ben buna bir katından üç veririm. Bu tarafa geldim. üç ile, e, üç ile diyorum altı ile B sayısının ekoku ne gelmiş? altmış gelmiş. Yani şimdi bunu şöyle düşünün. En küçük değer vereceğim ben buna. Normalde altmışa ayırdığımda iki, iki, üç ve beştir. Şimdi ben biliyorum ki iki ve üç bunun içerisinde var. O zaman bunun içerisinde ne olabilir? Yani ikiye böldüm. İşte burası üç oldu. Ee, üçe böldüm. Burası bir geldi. Şimdi B sayısının içinde ne olabilir? iki ve beş, on olabilir. Peki altı ile onun ortak katı altmış mıdır? Hayır değil. Yani sakın iki ile beşi buna verip işte hocam ondur diye hareket etmeyin. altı ile onun e, ekokunu aldığınızda otuz geleceğini görebilirsiniz. Demek bu bundan büyük bir değer. Mesela ben buna yirmi versem, yirmi sayısını versem ne olur? altı zaten nedir? üç ile ikinin çarpımı, yirmi iki ile onun çarpımı. Ee, bunların E B O P'ları iki gelse ortak katları da ne oldu? üç ve on aralarında asal geldi. yirmi sayısı ne yapar? Bu durumda sağlar. O zaman A B toplamı üç artı yirmiden cevabımız yirmi üç gelecektir. Dördüncü soruda Merve iki basamaklı A B doğal sayısından başlayarak başlıyorum. Tamam. İleriye doğru on sekizer on sekizer gittiğinde B A sayısına geliyormuş. Sonra geriye doğru B A'dan eksi yirmi dört yirmi dört gittiğinde de A B sayısına ulaşıyormuş. O zaman bu aralık on sekiz ve yirmi dördün bir katı olacak. Başlayalım. ikiye böldük dokuz on iki, ikiye böldük dokuz altı, ikiye böldük dokuz üç, üçe böldük üçe bir, üçe böldük bir, çarpıyorum sekiz kere dokuzdan yetmiş iki. Yani burası yetmiş iki birim olacak. O zaman ben şöyle diyebilir miyim? B A'dan A B'yi çıkardığımda bu değer yetmiş ikiye mi eşittir? Evet. O zaman açalım. Çözümlemeye gittik. on B artı A eksi on A eksi B eşittir yetmiş iki. Buradan dokuz B eksi dokuz A yetmiş iki. Her tarafı dokuza böldük. B eksi A ne geldi? sekiz. O zaman aralarındaki fark sekiz olacak şekilde dokuza bir seçebilir miyiz? Evet, seçebiliriz. Ne gelir bunların toplamından cevabımız dokuz artı birden on gelecektir. Aşağıda gösterilen düzenekte kutuların içine yazılan sayıların en küçük ortak katı bağlantılı oldukları çemberlerin içine yazılmakta. A B C pozitif tam sayı olup A B C olmak üzere toplamının alabileceği en büyük değeri sormuş. Şimdi gençler bakıyoruz. Burada E B O B ne kullanacağız? Ekok, en küçük ortak kat. Şimdi B sayısı hem on iki hem de on sekize bağlantılı. O yüzden bence bu on iki ve on sekizin bir böleni. ikiye böldüm, altıya dokuz, üçe böldüm, ikiye üç. Çarpımlarından ben B sayısını altı derdim. Buna altı dedikten sonra altı ile hangi sayının, e, ekoku on iki gelecek? Onu düşünürdüm. Şimdi altı sayısı iki ile zaten üçtür. Buna ne verirdim? Aralarında asal olacak. Bir de altıdan küçük bir değer olacak. E, iki almayın. iki ile altı nedir gençler? Ekokları altıdır. Bizden on iki istiyor. dört versek ikiye iki bakın sağlar. En küçük dört. Geldim. altı ile hangi sayının ekoku on sekizdir? Bunu düşünelim. Şimdi altı sayısının içerisinde iki, üç var. E, C'nin içerisinde kesinlikle bir fazladan ne gelecek? üç gelecek. En küçük değerini bulmaya çalışacağım. Birbirinin katı olan sayıların ekokları büyük olan sayıya eşitti. Dolayısıyla ben buna on sekiz versem on sekiz ile altının ekoku on sekiz olur. Bakın bu da sağlar. O zaman on sekiz artı altı artı dört yani yirmi sekizde cevabımız B seçeneği olacak.
Altıncı soruda Ekrem Hoca beden eğitimi dersinde Hababam sınıfının tüm öğrencilerini aralarında mesafeler metre cinsinden eşit olacak biçimde sıraya dizmek istiyor. Eşit olacak şekilde dizecekse öncelikle bunların neyini bulacağız? E B O B'unu. Bunun için öncelikle Necmi ve Ferit'in sıranın iki ucuna, Şaban'ı ise araya bir yere aşağıda gösterildiği gibi yerleştiriliyor. Sınıfın mevcudu en az kaçtır? Şimdi bunların E B O B'unu bulalım. ikiye böl yirmi bire yirmi yedi, üçe böl yediye ne gelecek? dokuz. Yalnız bizim bu bulduğumuz ne oluyor? iki kere üçten altı. Yani altı metre mesafelerle kişileri yerleştireceğim. Şimdi burada kırk ikiyi altıya böleceksiniz. Ne gelecek? yedi. Ama bu mesafe buradan bir kişiyi çıkarınca ne olur? Burada altı insan varmış. elli dördü altıya böldüğümüzde dokuz. bir çıkardığımızda burada da sekiz insan var. Yani altı artı sekiz artı Necmi, Şaban ve Ferit'i de eklersek on dört artı üçten cevabımız on yedi gelecektir. Geniş bir ailedeki tüm üyelere aşağıda metre cinsinden boyutları verilen dikdörtgen biçiminde iki arsa miras kalmış. Eş parsellere bölünerek tüm üyeler arasında eşit olarak paylaştırılıyor. Ailedeki üye sayısını en az demiş. Yapacağımız şey bunların ortak bölenini bulmak. kırk, altmış, otuz ve ellinin ortak böleni nedir gençler? ondur. Yani başka gelmez. Ama gösterelim. altmış yazalım. iki çarpı beş ona bölsek üç, dört, beş, altı. Daha da ortak bölen çıkmaz. Şimdi ben bunu ona böldüğümde on metreye böldüğümde parselleri buradan dört parça gelir. Buradan altı parça gelir. O zaman dört çarpı altıdan burada yirmi dört parsel oluşur. Aynı şekilde ona böldüm üç, ona böldüm beş. O zaman üç kere beşten burada da on beş parsel olacak. yirmi dört artı on beşten cevabımız otuz dokuz gelecektir. sekizinci soruda bu düzenekte her bir üçgenin içinde yazılı olan sayı o üçgenin köşelerinde bulunan çemberlerde yazılı olan sayıların en büyük ortak bölenidir. Sadece bizden A B C toplamını istemiş. Şimdi A sayısı hem altıya hem de sekize bağlantılı. O zaman ben A sayısını bulmak için altı ile sekizin ekokunu alacağım. Alalım altı ile sekizin ekokunu. ikiye böldüm üç, dört. ikiye böldüm iki. ikiye böldüm üç, bir. üçe böldüm bir. Ne geldi canlar? yirmi dört. Geldim B sayısına. B sayısı da hem e, sekize hem ona bağlı. O zaman sekiz ile onun ekokunu alıyorum aynı şekilde.
Alalım burada. ikiye böldüm dört beş, ikiye böldüm iki beş, ikiye böldüm bire beş, beşe böldüm bir. Burası da ne geldi? kırk. C sayısına baktığımda C üçü ile de bağlantılı. Yani altı, sekiz ve onun ekokunu alacağım. Alalım yan tarafta altı, sekiz, onu. ikiye böldüm üç, dört, beş. ikiye böldüm üç, iki, beş. ikiye böldüm üç, bir, beş. üçe böldüm bir, beş. beşe böldüm bir. Yani sekiz, kırk, üç daha yüz yirmi. yüz yirmi, kırk daha yüz altmış, yirmi dört daha yüz seksen dört olacak. Boş bırakılan kutulara iki basamaklı birbirinden farklı pozitif tam sayılar yazılacak. Aynı satırda bulunan sayıların en büyük ortak bölenleri ile aynı sütunda bulunan sayıların en küçük ortak katları tabloda gösterilmiş. Buna göre A artı B toplamı kaçtır demiş. Şimdi canlar baktığımızda iki sayının da E B O B'u beş ve sekiz. Yani iki sayı da aslında kırkın bir katı. Şimdi böyle baktığımız zaman şuradan ve şuradan yani beşin katı olacak ve iki basamaklı olacak. Ne verebilirim? on ile on beş verebilirim. Burası da sekizin katı olacak ve iki basamaklı olacak. Bu da on altı ile ne olabilir? yirmi dört. Hani aralarında asal olacak şekilde düşünüyorum. Ee, aslında bu sayılar tam tersi de olabilir. Mesela buraya yirmi dört, e, buraya yirmi dört, buraya on altı da getirebiliriz. Tam tersi de yapabiliriz. Ama sanırım öyle yaparsak sayı büyüyebilir. İlk etapta küçük olarak böyle düşüneceğim ve başlayacağım. Şimdi on ile on altının gelin birlikte ekokunu bulalım. Nedir? E, ikiye böldüm beş, sekiz. Direkt bakın aralarında asal olduğu için direkt beşe bölüp bir, sekiz, sekize bölüp bir diyebilirsiniz. Buradan direkt sekseni bulursunuz. Yani daha kısa yoldan gitmesi de var ama e, bazen öğrenciler söylüyor işte hocam e, çok hani detaylı ifadelendiriyorsunuz diye. Ben en detayıyla anlatmaya çalışıyorum. Çünkü bu kaynak başlangıç seviyesinde bir kaynak. E, o yüzden başlangıç seviyesinde olan öğrencilere hitap etmeye çalışıyorum. Ve Ö S Y M tipi sorularda bazı kısa noktaları vermeye çalışıyorum gençler. Mesela baktınız burada verdiğim beş ile sekiz aralarında asalsa direkt beşe böl sekize böl diyebiliriz. Devamında on beş ile yirmi dördü mesela alalım. Burada ne yapalım? İşte ikiye böldüm on beşe on iki. İşte ikiye böldüm on beşe altı. Ee, uzatayım şöyle. ikiye böldüm on beşe üç. üçe böldüm bire beş. beşe böldüm bir. Buradan sekiz kere beş kırk. üç daha ne geliyor? yüz yirmi geliyor. Bu da yüz yirmi. yüz yirmi artı seksenden cevabımız iki yüz gelecektir.
seksen ve yüz metre boyutlarında dikdörtgen şeklinde bir e, bahçe özdeş kare parsellere bölünüp her parselin e, köşesine bir fidan dikilecek. Buna göre en az kaçtır diye sormuş. Şu kısmı silelim. Şimdi gençler biz öncelikle burada ne yapacağız? Hocam şunu yapacağız. seksen ile yüzün ortak böleni bulacağız. Yani kaç metre aralıklarla dikiyoruz? Şimdi iki çarpı beş diyelim. sekize on. ikiye bölelim dörde beş. on çarpı iki yirmi. Yani yirmi metre aralıklarla ağaç dikeceğim. O zaman yirmi metre aralıklarla ağaç dikeceksem yüzü böldüğüm zaman yirmiye bir, iki, üç, dört, beş. sekseni böldüğümde de şöyle bir, iki, üç, dört. Tamam hocam. Ama köşelerine de gelecek. Onu şöyle hesaplayın. Bir sırada kaç tane var diye bakalım. Bir sırada beş tane var. O zaman beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuzla D seçeneği diyebiliriz. Evet, EBOB, EKOK problemleri de burada bitti canlar. Bir sonraki konumuz e, hangisiydi? Bir sonraki konumuz birinci dereceden denklemler. Buradan yola devam ediyoruz. Kendinize